Sektör baba mesleği. Eğitim İstanbul'da oldu. Kabataş'ı bitirdim, erkek lisesi. Sonra teknik üniversite mimarlığa başladım. Tüm gençlerin o an merakları borsacılıktı. Borsaya başladım. İşte piyasa öğrendik. Fakat bu borsanın bin dokuz yüz doksan yılındaki bomba olayından sonra büyük bir batış yaşadık. Ben de tekrar hiç hayal etmiyordum ama baba mesleğine memlekete geldim, Bartın Ulus'a. Bizim ailemiz bayağı bir aile şirketimiz vardı. Kerestecilik o zaman sadece Oris yapıyordu kereste. Devlet kurumu Oris. Biz onları incelemeye başladım. Ben onlardan daha iyisini yapabilir miyim? Ben onlardan daha iyisini yaparsam ben onlardan daha fazla paraya ağaç satabilirim. Fakat çok zordu yani Oris markasını yenmek. Ben bu arada bu ağaç nasıl buharlanır, kaç saat buharlanır, neden buharlanır, her şey ezbere yapılıyordu. Bunu bilinçli yapmam gerekiyor. Yani ne yap, neden ağaç buharlanıyor? Mesela insanlar yirmi dört saat neden, otuz iki saat neden? Ağaç buharlama, sert ağaçta, mobilyalık ağaçta buharlama, gözeneklerdeki öz suyun çıkartılıp taze suyla yer değiştirmesi. Ne oluyor? Bu şekilde ağaç biyolojik olarak ölüyor. Yani bunu Avrupalılar mesela bizim gibi yapmıyor. Direkt kurutmadan, basınçlı kurutmadan yapıyorlar. Yani mühim olan ağacın öz suyunu, çalışır olan, canlı olan yapısını kaybetmek. Buharlama bu. Yani öz suyunu aldığımız zaman yerine gözeneklere giren su daha kolay dönüşebiliyor. Ağaç daha rahat kuruyor ve bozulmuyor. Bunları öğrendim. Oris'lerde ustaların başında onlar ezbere yapıyor her şeyi. Standartları öğren. Birinci sınıf nasıl oluyor? İkinci sınıf nasıl oluyor? Şimdi tabii bizim kayıncılık pazarı çok geniş bir pazar değil. Yani yumuşak ağaca göre kayıncılık Türkiye'de standartları belli olan, pazarı belli olan, yani miktarı iki yüz bin metreküple üç yüz bin metreküp arasında bir pazarı var kayıncılığın. Zaten yöre olarak da bizim yöremizde kayıncılık yapma sebebimiz yöremizin kaliteli olması. Yenice ağaçları, devrek ağaçları, ulusun kayını dünyada en değerli ağaçlar, en iyi kayınlar. Yöresel olarak baktığımızda bizim yöremizin ağırlıklı ağaç şeyi köknar ve kayın. Fakat bizim yöremizin özelliği kayının kaliteli olması. Biz de onun için kayın ticareti yapıyoruz. Yani kayın üzerine yoğunlaşıyoruz. Fakat işlemesi e, mobilyalık olarak işleniyor. Bizde de mesela yine bunda da sıkıntılarımız var. Yani eskiden beri bir oturmuş bir pazar var. Vadeli pazar. Artık vade kalmadı. Dünyanın hiçbir yerinde vade kalmadı ticarette. Bizde de bir alışkanlık var. Mobilya vadeli alınır, kereste de vadeli alınır. Biz bunu kıramadık. Ama bugün baktığın zaman yurt dışından doları yatırmadığın zaman bir metre ağacı alamıyorsun. Şimdi bizim Ankara ve Adana, İnegöl. İnegöl bu konuda çok kendini geliştirdi. İnegöl daha dışa bağımlı, yani bizden daha şanslılardı. İşte yani bizim dediğimiz Nettree sayesinde biz de artık yani İnegöl gibi İnegöl fuarlarıyla yaptı bunu. Biz de bir bilgisayar üzerinde pazarlama üzerinden biz bunu gerçekleştirebilir hale geldik. Çünkü talepler geliyor oradan. Daha değişik talepler geliyor. Ya ben mesela daha önceden hep kayın üzerine yapıyordum. Fakat bu sefer köknar ağacı üzerinden de silinmiş malzemeler yapıyoruz. Kurutulmuş, silinmiş malzemeler. Eskiden bizim mesela fabrikalarımızda kurutma diye bir şey yok. Yani son üç yıldır, dört yıldır bütün fabrikalar artık kurutma yapmaya başladılar. Daha iyi kazanlar, daha iyi kurutma. Çünkü kurutulmamış ağacın işlenmesi ve işlendikten sonra çalışması devam ediyor. Siz alıyorsunuz sandalyeyi, halbuki sandalyeyi adamlar eskiden daha kaliteli işlerlerdi. O yirmi yıl, otuz yıl ama kurutulmamış, işlenmemiş sandalye çarpılıyor, kırılıyor, bozuluyor ve adımız kötü çıkıyor. Burada artık kuru kereste kullanımı başladı tekrar Türkiye'de. Talepler öyle geliyor. Daha kaliteli kesimler başladı. Artık kaliteye yönelmeye başladılar. Fiyat orada sorulmuyor artık. Ama işte biraz deprem bölgesi iyi bir imalatçıların, oymacıların olduğu bölgeydi. Adana, Gaziantep, Hatay. Oradaki deprem biraz problem yarattı sektöre. Ama aşılır yani kısa süre o aşılır. Şimdi bizim ağacı nasıl yapıyoruz? Önce bir orman işletmelerinden tedarik ediyoruz ya da dikili alıyoruz. Dikili almak daha cazip tazeliği açısından. Yani ağacı aldığınız zaman deforme olmadan, öz suyu, hele su yürüdü şu anda. Eskiden planlı kesimler yapılırdı. Kasım ayında, Eylül ayında planlanacak. Kasım, Aralık, Ocak'ta kesilecek. Bir daha kayın kesilmemez. Mayıs, yani Nisan'dan sonra kayın ağacını kesmemişler. Çünkü su var ağaç. Su canlı. Yani do, do <laughs> canlı, canlı yani canlıyı niye kesiyorsun? Ha, ölüyor. Yani mevsimlerin, o ağacın mevsimi yaz, kış, sonbahar. Kışın artık ölü. Direkt olarak sulama ve havuzlarımız olması lazım ama pahalı bir sistem. Bazı büyük firmaların havuzları var, koruma havuzları var. Onlar değerlendirebiliyorlar. Sulama yapıyoruz ağacı bozmamak için. Kesimden sonra bekletmeden buhara gönderiyoruz. yirmi dört saat bir buharlama yapıyoruz. Biz bunu artık yirmi dört saat, on sekiz saat gibi bekletme şeyle yapıyoruz. Sonra bunu tekrar standart. İşte şu anda problemin en can aldığı yer de burası bak herkes. Ölçü, standart, tasnif. E şimdi o işin bir standardı vardı. Şu anda bu işin standardı Avrupa standartlar. Yani bizim bir kendi standart şeyimiz vardı. Biz bunu artık dünyada tek olan yani standart işte A kalite, A B kalite, A B C kalite diye üç standart yapılıyor şu anda bizim. Nettree kanalıyla pazarlama yaptığımız biz bu standartlara göre yöneliyoruz. Malda sulama, ölçü, bu konuların hepsi onların bize verdiği standart ölçülerine göre yapıyoruz. E ne oldu? Teklik oluşuyor. Dünyanın her yerine biz artık bu malı satabiliyoruz. Yok benim malım buraya gel eksper, eksper ona bakacak buna. Hayır kardeşim, bunun standardı var. T S nasılsa ne bileyim bir standartla üretimdeki standart, kalite. Yani biz bunu yapmak zorundayız. Yapmaya da başladık. Çünkü bizi zorluyor. Zorluyor derken artık pazar oraya gidiyor. Satamazsınız malınızı. Bu standartları yakalamadığınız müddetçe satamazsınız. Dünya böyle. Adam ölçüsünü yazıyor kırk iki. Ya kardeşim kuruduğunda kırk bir geliyor bu. E ben kırk iki yapmıştım. kırk iki idi yaşken. E kuruyacak bu ağaç. Kuruduğunda kırk iki. Kalınlık sekiz yapıyor. E kuruyacak yedi buçuk. Elin almanı senden yedi buçuk alır mı bunu? Adama diyorsun sekiz. E ne bu? yedi buçuk. Bir daha bizden mal almaz. Bunun kuralı ne? sekiz çeyrek yapıyoruz ağacı. Kuruduktan sonra sekiz. Adam senden fazlası istemiyor. Ama azını da verme.
Yarısı senin, yarısı benim. Bitti o iş. Dünya standartında o yok. Yani şimdi ben e, bu yazki hareketlerimizden arkadaşlar, diğer keresteci arkadaşlar, sen ne yapıyorsun? Nasıl yap? E ben size dedim geçen sene gelin. Bak Nettree'ye gidelim. Hep korkuyorlar. Yeni bir şeyden korkuyorlar. Korkmayan kardeşim zarar etmez. Neden zarar edeceksin? Bir kere zarar edersin. Yani on liraya satacağın ağacı dokuz liraya sat ama bir liraya zarar eder. Ama yapabilirsen sürekli on liraya satarsın. Geçen seneki enerji krizinden sonra biz de araştırdık. Dedik kardeşim biz pelet yapılıyor. Pelet, biz, biz de yaparız bunu. Fabrikamızın içine kurduk pelet tesisini. Talaşı buradan alacaksın, nakliye edeceksin, öbür tarafa getireceksin. Dedim burnumuzun dibinde. Ha üç ton olsun, dört ton olsun günlük. Çok önemli değil. Enerji. Ne oluyor? Biz ülkemize faydamız oluyor. Enerji çok büyük bir problem. İleride daha çok olacak. Yani atığımız değerleniyor. Bir şeyin üretimi, maliyeti, bütün tepeden tırnağa aldığınız ham maddenin her şeyini değerlendirmeniz gerekiyor. Doğada ham madde bitiyor. E artık rekabet koşulları da sert. Türkiye olarak üretimde lig atladık. Atladıysan Şampiyonlar Ligi'ndekine göre oynayacaksın. Antrenmanlar nasıl olacak? Her günde bir saat değil, sekiz saat. Yani herkes öyle olmalı. Her sektör öyle olmalı. Her şeyini değerlendirmeye, ölçüsünün kalitesini yakalamak zorundasınız. Standart kalitesini yakalamak zorundasınız. Talaşını değerlendirmek zorundasınız. Şimdi paletin ömrü billah artık biz paletten değerlendirme yapacağız. Ve çok temiz bir yakıt. Kömürden çok, karbondan çok temiz bir yakıt. Sağlıklı bir yakıt. Bunu Avrupa teşvik ediyor zaten. Sobaları bedava veriyor. E şimdi bu fabrikanın içinde bir entegre de orası oldu. Şimdi yakında ben yine planlamalarımız var. Daha küçük parçaları, artan küçük ağaç parçalarıyla küçük mobilyalar yapıyoruz. Oyuncak mobilyaları, avize yaptı, yapıyoruz. E bunu nereden, nasıl yaptık? Yine Nettree. Neden? E küçük avizeler adam beş euroya, on euroya satıyoruz. Nereye gidiyor? Norveç'e gidiyor. Norveç'e adam geliyor internet üzerinden. Gelip alışverişini yapıyor. Norveç'e gidiyor. Artık bunlar kolay. Ben şimdi mesela çevremde bir sürü insan teşvik et. Bir şeyler yapın kardeşim. Boş durmayın. Bak ağacın bir sürü şey var bizde. Bunun parçalarından yapın. Anahtarlık yapın. Onu yapın. Bunu yapın. Satılıyor kardeşim. Ama üretmezsen olmaz. Yüzlerce fabrika sığar bu pazarlama sistemine. Yüzlerce. Kimse durmasın. Niye boş duruyorlar ki? Yani niye boş duruyor? Boş durmak şu anda günah. Çünkü ham madde var ülkemizde. Her şey var. Ulaşım var. Enerji var. Yani sektörel olarak hangi bölgeye bakarsanız bakın bunun bir alt türevini yapın. Yapalım, yapalım. E biz İtalya'ya şey gönderdik, pelet gönderdik buradan geçen sene. Kıyamet kopuyordu. İtalya'ya yükledik gemiye dört konteyner, her seferinde dört konteyner, dört konteyner. Yaklaşık tam aklıma geldi dört yüz tona yakın İtalya'ya palet gönderdim. Yalvarıyorlar adamlar. Pelet, palet, palet. E tamam bu sene de doğalgaz ama yarını var bunun. Kömür ne kadar olacak? Diğeri iki bin metre altından kömür çıkarıyorsun da yazık günah ya. Biz ağacımızı öldürmeyelim. Atıklarını değerlendirelim. Bak şimdi bizde yeni moda oldu. Adam küçük bir arsaya hemen basit bir ev kuruyor. İçinde yatacak kadar, bir önüne mangalını yakacak kadar pergolasını falan koyuyor. Hafta sonları hem depremden sonra biraz moda oldu. Tin house, tin house. Artık bu herkes istiyor bizden. Zaman gösterdiği için biz mesela planlamalarımızı yaparken yani mobilyacılara direkt kereste satıyorduk. Aa gördük ki şimdi bak kereste parçalarından O kadar çok argüman yapılıyor ki. İşte bunlar yapılsın. Pazarlaması çok rahat. Nettree üzerinden çok rahatlıkla pazarlanır. İnsanlar geçsinler iletişime Nettree ile. Bizim daha çok küçük imalatçıya böyle küçük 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 atölyelere ihtiyacımız var artık bu saatten sonra. Yani sektör, çünkü benim ağacım değerli, her parça değerleniyor. Oduna gitmiyor, her parça değerleniyor. Bunu oyuncak yapan firmalar var. Şöyle bir şey var, içinden çekiyorsun, dökülüyor. La bu bizim ağaç artıklar işte hepsi. Ya, ya adam paketlemiş, bizden alıyor. Onu paketliyor, kutuluyor, internetten satıyor. E şimdi bu kadar rahat şey kullanmamaya direnmek yanlış. Çok rahatlıkla artık pazarlamak önemli. Rahat pazarlamak. Avusturya'daki bir bayan Nettree'ye giriyor. Burada gördüğü mutfak eşyasını tıklıyor. Kaç lira? dört yüz lira. Onların parasıyla kaç lira? yirmi euro. Buna basıyor, sepetine atıyor, yirmi euroya alıyor. Pazar pazar gezmek yerine bu takımı alabilir. Çok rahatlıkla. İsterse çocuk odasına masa alsın, sandalye alsın. Kaç euro? yirmi euro. Bak basit bir indirim, basit bir indirim. beş euro. Bir oturak buradan alabiliyor işte. Sen bunu ne kadar üretebilirsen üret, dünyanın her yerine buradan satabiliyorsun. Kolaylık var. Herkes değerlendirsin bu fırsat. Bize de faydası oluyor, tüm ülkemize faydası oluyor. Artık iki bin yirmi üç senesindeyiz. Yani iletişim ve pazarlama her şey değişti.